Muhtemelen tıklama için bir yem diye düşüneceksiniz.
Hayır, hayır, hayır.
Şuraya bakın. Adamın bir izleyicisi var ve o da biziz. Bizi çıkarırsanız sıfır izleyicisi kalacak. Link koptu.
İkinci bir bağlantı kurmayı deneyin. Her ihtimale karşı iki bağlantı. Aa, hayır. Bu aplikasyon bağlantısıymış.
Sıradaki.
Bence tepki vermeyecek.
<laughs> Uyuyan insanlar en güzel tepkileri verir. Belki onu uyandırabiliriz.
<laughs> Uyandırmaya çalışalım. Aa, yo yo yo, hayır, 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 hayır. Uyuyan bir adama değil. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Dur.
Durmalısın.
Onlara bunun tıklama yemi olmadığını kanıtlamalıyız.
Bu çok para.
Uyuyan ve muhtemelen bunu görmeyecek olan bir adama 10.000 dolar.
10.000 dolar bağışlandı. İşe yaradı mı dersiniz?
Ha. <laughs> Uyandı bak.
Ah! <laughs> Uyandı.
<laughs>
Bağış için teşekkürler.
Bağış için teşekkürler.
Hadi ama. Mr. Beast mi?
Hey, nasılsın dostum?
10 dolar mı?
Ne 10 doları?
3 sıfırı daha var.
Aa, olamaz.
Uykusuna geri döndü.
Uyuyan insanlar en güzel tepkileri verir.
<laughs>
Peki 10 değil de 10.000 dolar olduğunu anladığında ne yapacak dersiniz?
Umarım yeni bir çarşaf alır.
<laughs>
Çarşafını sevmedin mi?
Çok çirkin.
Sanırım yine uykusuna döndü. Tamam. Seni uyandırdığım için üzgünüm.
Aman tanrım.
Dur. Az önce cebimde bir delik açan 10.000 dolarım vardı. Aldığın için teşekkürler.
Bu iyi bir başlangıç.
Bu iyi bir içerik.
Hey, benden küçük yayıncılara bağış yapmamı istiyorlar.
Mr. Beast 10.000 dolar gönderdi de ne demek? Bana gerçekten 10.000 dolar mı gönderdin sen?
<laughs>
Bu komik mi? 10.000 dolar için teşekkürler. Bir işbirliği yapmamız gerek.
<laughs> İşte herkesin beklediği işbirliği bu.
Yatakta öylece uyuyorum.
Birlikte uyuyan herifler. Çok iyi iş.
Evet. Daha ilerlemeden sizi çocuklarımla tanıştırmak istiyorum. Chris ve Chandler. İkisi de 8 yaşında. Sıradaki kurbanımız bu mavi saçlı adam. Lütfen Beast'e yatırım yapın.
Oh. Oh.
100.000 mi yolladım, 10.000 mi bilemiyorum. Umarım 10.000 dolardır.
Mr. Beast'e yatırım yapın.
Aa, aa.
İyi misin dostum?
<laughs>
<laughs> Bu gerçek mi?
Evet.
Gerçek, evet. Fazlasıyla gerçek.
Hey, Mr. Beast'in Twitch adı da ne? Söyle bakalım ha?
6000. Mr. Beast 6000.
Yalan söylüyorsun.
Yemin ederim doğru.
Dostum, bu mümkün
Mümkün değil. <laughs>
<laughs> Buna ihtimal vermedi.
olabilir mi? Çıldırabilirim. Hatta çıldırmış durumdayım.
Bazı insanların korktuklarında çıldırıyorum demeleri sizce de komik değil mi? Ha? Bu onların çıldırma şekli.
Titrediğimi hissediyorum.
<laughs>
Mr. Beast 6000. Teşekkür ederim. Bu kaç sıfır?
Ben de aynını söyledim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben
Hey, sohbette başka biri var. Artık tek izleyici değiliz. İptal etmek zorundayız.
Mr. Beast'e yatırım yapın demekle neyi kastettiğini açıklayabilir misin acaba?
Madem sordun, açıklıyorum. Muhtemelen bu 100 bin doların nereden geldiğini merak ediyorsun. Bu ekran görüntüsünde gördüğünüz gibi Twitch videoları genellikle telif hakkı talebinde bulunur. Yani reklam geliri alamayacağım. Herhangi bir reklam geliri elde edemiyorsam ve videoda sponsor yoksa bu 100 bin nereden geliyor, değil mi?
Bilmiyorum.
Söylüyorum, shopmrbeast.com sitesinden.
Ha, bu en sevdiğim web sitesi.
Videolarımı finanse etmek için Shop Mr. Beast'i kullanmaya başlayacağım. Ve sizler yatırımcısınız. Ürünlere yatırım yaparak bu videoları finanse ediyorsunuz.
Ve harika kapüşonlular alıyorsunuz.
Yapmayı sevdiğim aptalca şeylere yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bazen iyi şeylere.
Evet.
Shop Mr. Beast'in sunduğu harika tasarımları gösterme zamanı geldi. Bu ilk kapşonluğumuz oluyor ve sana daha fazla arkadaş kazandıracağı kesin. Yatırım yapın. Sıradaki kapşonlu klasik Beast logolu bir ürün. Bu doğru bir seçim. Ve bu kapşonlu altın yaldızlı. Gerçek altından yapıldı. Orada niye bir yalanlama olduğunu hiç bilmiyorum. Shop Mr. Beast'e yatırım yapın ki 100 bin dolar verdiğim videolar çekmeye devam edebileyim. Büyük planlarım var ama sizin yardımınız gerekiyor.
Yatırım yapın.
Ve son olarak kasada kodlarını kullanarak arkadaşlarımı destekleyebilirsiniz. İşte kodların bir listesi. Chris, Chandler, Bailey ve Ethan editörler, Tarek kameraman. ShopMrBeast.com'da ödeme yaparken kodlarını her kullandığınızda satıştan pay alıyorlar. Yani Chandler'ın komik olduğunu düşünüyorsanız kodunu kullanın ve biraz para kazansın. Beğendiğiniz kişinin kodunu kullanıp ona destek verin ve unutmayın, çok para harcamayı sürdürmem için ürünlere yatırım yapmanız gerekiyor. Bu çocuğun sıfır izleyicisi var ve ayrıca interneti de sıfır hızda. Ona biraz para vermemiz gerekiyor. 1 ile 10 arasında bir sayı seçmesini isteyin ve 1000 ile çarpıp gönderelim.
Mr. Beast 6000 1 ile 10 arasında bir sayı seç. 6.
6.
Kötü bir sayı bence.
6'yı seçiyorum.
Çok kötü.
Evet.
Ha işte gitti.
İmkansız. Oh, dostum bu.
Bu adamın ağlayabileceğini hissediyorum.
Aman tanrım dostum.
Güzel.
Mr. Beast, sana minnettarım.
Oyunu kaybetme. Buna değmez. Sadece 6000 dolar.
Aman tanrım.
Aa, vay canına.
Çok üzgünüm, şu anda ağlamak istemezdim. Bunu yapmak istemiyorum. Aman tanrım, titriyorum adamım. Bu kadar parayı daha önce...
Evdeki köpek bile şaşırdı.
Sakin ol. Hiç bu kadar parayı bir hesapta görmemiştim. Aman tanrım. Dostum, inanamıyorum.
İçten duygular yaşandığında böyle.
Tanrım, kendimi tutmalıyım. Peki, teşekkür ederim adamım. Öncelikle harikasınız. Sözlerimi düzgünce ifade edemiyorum. Beni kontrol et.
<laughs> Hadi ama.
Evet, kullanacağım Mr. Beast. Teşekkür ederim adamım. Teşekkür ederim. Harikasın dostum. Burada oturup son 12'yi oynamaya çalışacağım.
Kazanırsa 1000 dolar daha alacağını söyle.
Bunun hayatımı ne kadar değiştireceğini bilemezsin kardeşim. Gerçekten bilmene imkan yok. <laughs> Oho, aman tanrım.
İşte bu yüzden ShopMrBeast.com'a yatırım yapmalısınız. Ne kadar mutlu görmüyor musunuz?
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
<laughs>
Taş, kağıt, makas, ateş.
Chris kazandı. Chris, ona kodunla ürün satın almasını söyleyebilirsin.
Chris kodunu kullanıyorum. Mr. Beast'ten alışveriş yapın. Hemen siteye gideceğim ve bir şeyler seçeceğim.
Evet adamım. Bağış düğmesini bulabilir misin?
<laughs>
Çoğu insan bağış yapmak zorunda değilsin derdi.
Ama yapabilirsin. Bu adam bağışının takdir edilmesini istiyor.
Pekala, hadi bu adamın gününü neşelendirelim.
İstediğin miktarı bağışlayabilirsin.
Mr. Beast mağazasına gitmelisin.
Şu ana kadar en çok kod kullanılan isim Chris.
Ve Chris kodunu kullanmalısın.
Sinirleniyorum.
Sanırım bakiyemizde sadece 4000 dolar kaldı. PayPal'dan 4000 dolar, bankadan 2000 kullan.
Evet.
Evet, hadi yapalım.
Evet.
Merhaba. Mr. Beast mağazasını ziyaret edip Chris kodunu kullanmalısın. 6969 dolar. Yalan söylüyorsun dostum. Hayır. Hayır, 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 olmaz, hayır. Ciddi misin?
Biz Chris değiliz.
Hayır, hayır, ciddi misin?
Evet.
Evet.
Joe Weller'a benziyor.
Evet, andırıyor.
Mr. Beast sitesinde Chris kodunu kullanmalısın.
Yapıyor.
Ne yapıyor?
shopmrbeast.com'a girip Bailey kodunu kullanıyor.
Oo.
Evet, işte bu. Satıştaki <laughs> ürünleri satın alıyor. Harika.
Bakalım Bailey kodunu kullanacak mı? Chris komisyon alacak mı?
Oo.
Hey, bu üst düzey bir strateji. Bir kapşonlunun satışından komisyon alabilmek için müşteriye 7000 dolar para verdin.
Senin paran. <laughs> shopmrbeast.com'a girdiğinizden ve istediğiniz kodu kullandığınızdan emin olun. Belki Chandler, belki Bailey. Evet.
Adresini kapatacağız.
Sevincine baksanıza.
60.
Bu adamın 3 izleyicisi var. Biz ve Chris'in telefonunu çıkaracak olursanız onu izleyen sayısı 0 olacak.
İşte bu kadar. Yoksa...
Tamam, bu güzeldi. 10.000 dolar. Öldürürse 10.000 alacak. Öldüremezse 5.000. Tamam mı? Oh, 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 hadi. Öldür onu. Ha, oh, tamam.
Oo.
Oo.
Chris pislik. Vay canına. Mükemmel biçimdeki bol sıfırlı paramı berbat ve küsürlü bir sayıya çevirdi.
Şu sahte paraya bak.
Chris pislik.
<laughs> Pislik.
Chris pislik. Chris pislik.
<laughs> Adımı böyle söyleyemezsin.
Sahte bağışlar.
Sahte bağış mı?
Bunu neden yapasın ki? Hadi ama.
Pekala.
Sinirlendim.
Neden?
Bu para çılgınlık.
Ne yapıyor?
Anlamadım.
Yayını terk etti.
Bu yem olmalı. Yeme almayacağım. Asla. Asla. Bu değil.
İşte bir kadın. Bir kadınla yapmadık hiç, değil mi?
Hiçbir kadınla yapmadım.
Her neyse.
Yanlış linke tıkladın dostum. Bağış yazan büyüye tıklamalıydın.
Biliyor musun? Yüzü artık flu.
Oo.
Uuu.
Chandler kodunu kullan.
Bu işe girmek istemediğim için bunu yapmayacağım diyor.
Evet.
Vergi için bunu 10.000 dolara indirebilir misiniz efendim?
11.000 alacak.
Sana 10.000 ve aşağısını söylemem istendi.
Aa, 10.000'in üzerindeyse vergi dairesine mi takılıyoruz?
Evet.
Vergi dairesi alın bakalım. Muhasebecim beni öldürecek.
Hepsini 9 yapmalısın çünkü hepimiz 9 yaşındayız.
Çocuklar, Chandler'ı görevlendirme zamanı. Hayır dokunma, dur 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 dur. Hayır hayır. Bu 10.000 dolarlık bir bağış.
Aa, evet.
Ne istersen söyleyebilirsin.
Tamam.
Ben ve Chris değiştirmeyeceğiz. 10.000 vermek üzere olduğum bu kadına ne diyorsun?
Bodoslama atlayalım ha.
10 milyon insan ona 10.000 vermeni izliyor. Söyleyeceğin şey bu mu yani?
Aa, bu harika. Kriz kodunu kullan yaz.
Bir dakika. Ethan kodunu kullan yazıyor.
Evet, muhtemelen şimdi öyle çünkü editörümüz bir baş belası.
Tamam, gönder. <laughs> Ne? Bildirim gitmedi galiba.
Perişan halde.
İyi seçim Chandler.
Olamaz.
Bildirimleri olmayan bir büyüye tıklamalıydın.
Biliyor musun? Yüzü artık flu.
Oo.
Uuu. Chandler kodunu kullan.
Bu işe girmek istemediğim için bunu yapmayacağım diyor.
Evet.
Vergi için bunu 10.000 dolara indirebilir misiniz efendim?
11.000 alacak.
Sana 10.000 ve aşağısını söylemem istendi.
Aa, 10.000'in üzerindeyse vergi dairesine mi takılıyoruz?
Evet.
Vergi dairesi alın bakalım. Muhasebecim beni öldürecek.
Hepsini 9 yapmalısın çünkü hepimiz 9 yaşındayız.
Çocuklar, Chandler'ı görevlendirme zamanı. Hayır dokunma, dur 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 dur. Hayır hayır. Bu 10.000 dolarlık bir bağış.
Aa, evet.
Ne istersen söyleyebilirsin.
Tamam.
Ben ve Chris değiştirmeyeceğiz. 10.000 vermek üzere olduğum bu kadına ne diyorsun?
Bodoslama atlayalım ha.
10 milyon insan ona 10.000 vermeni izliyor. Söyleyeceğin şey bu mu yani?
Aa, bu harika. Kriz kodunu kullan yaz.
Bir dakika. Ethan kodunu kullan yazıyor.
Evet, muhtemelen şimdi öyle çünkü editörümüz bir baş belası.
Tamam, gönder. <laughs> Ne? Bildirim gitmedi galiba.
Perişan halde.
İyi seçim Chandler.
Olamaz.
Bildirimleri olmayan birini seçtin.
Bu gerçek olamaz. İnanamıyorum.
İzleyici sayısı 0'dan 4'e çıktı.
Paranın gücü.
En alttan başladı ve şimdi burada.
Hey Chandler.
Hey.
Şunu izle şimdi. Bak.
Hayır! Bunu niye söyledin? Tamam Chandler, sürgün edildin. Çık buradan.
<laughs> McDonald's mı?
Güldü, sorun yok.
Bu pek başıma gelmez.
Sorun değil, güldü.
Tamam, sorun yok.
Önemli olan da bu işte.
Hadi ona para verelim.
O bendim ben.
O neydi?
Hey, sesi anime gibi. Evet, çok para alacak.
Evet, bence de. Evet.
Devam etmem gerekiyor.
Çünkü animeyi seviyoruz. Onlar öncelikli değil mi?
Evet.
Lanet olsun. Dostum kafama yerleşti.
Kriz kodunu kullan.
Oh.
Ha dostum.
Kafamda şu an.
Siteye gidin ve kasada Chandler kodunu kullanın.
Geri bildirimi sessize almayın bence.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Tanrım.
Hayır, bu gerçek sesi değil, hayır.
Karakterini bozdu.
Durdu durdu bak.
Merhaba. Aman tanrım.
<laughs>
Ne?
Sesini öyle yapmayı kesti.
Özellikle yaptığını söyledim değil mi?
Olamaz. Affedersiniz.
Chandler kodunu kullanırsanız ne olur?
İnsanların gerçek yüzünü ortaya çıkarırsınız.
İnsanlar konuşma yeteneklerini kaybeder.
Neden mi ağlıyorum? Nasıl ağlamayayım? Oh, hayır. Beast Baba şapkası. Üzgünüm. Şu anda böyle şeyler almak üzereyim.
Yere dokunduktan sonra 30 saniye içerisinde birini öldürürsen 2500 dolar daha alacaksın.
Oh. Ohoho. Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Odaklansan iyi olur.
Bu gerçek olamaz.
Kendine gelmelisin artık.
Mr. Beast. Hayır. Yere indikten sonraki 30 saniye içinde birini öldürürsem 2500 dolar daha alıyorum.
Ve başladı. O, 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 o.
Sayılır, sayılır, tamam.
Ve
Öldürdü.
Başardı.
oluyor. Boom!
İşte bu, çok iyiydi.
Evet, öldürdü.
Mr. Beast bana 2500 dolar ver dostum.
10 saniye gibi bir sürede yaptın.
Hadi, hadi.
Tebrik ederim.
Ağlamak üzereyim. Bu gerçek olamaz dostum geldi. Hayır, olamaz. Ah, hayır. Aman tanrım. Şuna bak. Evet.
Çıldırmış durumda.
Oo.
Babası içeri girdi şimdi.
Aa. Bu gerçek baba. Aman tanrım.
Dehşetli bir yüz ifadesi var.
Oo.
Pekala beyler, hoş geldiniz. Bu herife bağış yapmak üzereyiz.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Twitch kanalıma hoş geldiniz.
Mr. Yeast.
Tamam, biri bu adama 10.000 bağışlasın hadi.
Mr. Beast'in kodumu tanıtmam için bana para verdiğini söyle.
Diğer tarafta. Tam burada.
Kafa karışıklığı başladı. Kafası çok karışık, bak bak.
Burada, burada, burada.
Dostum yüzüne bak.
Bu taraftan.
Ne der gibi değil mi? Her an çığlık
Evet, burada.
Yani bence tuvaleti gelmiş gibi
gelebilir, hazır olun. Para.
Çocuklar bu gerçek mi?
duruyor.
<laughs> Bu gerçek mi?
Bir turnuvanın ortasındayım. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Bu gerçek mi?
Bir turnuvada mı?
Benimle oyun oynamayın.
Turnuvada mı?
Benimle oyun oynamayın.
Benimle oynamayın diyor bak.
Aman tanrım.
Gerçek olamaz. Trollüyorsunuz beni.
Ya binde bir olsa.
Sohbete bak, sohbete. Kod Chris daha iyi.
Evet.
Katılıyorum. Chris seni seviyorum. Evet.
İmkanı yok. Bu gerçek mi?
Üsteler.
Bu
Üste 2, 3 oldular.
ne? Mümkün değil.
Hadi.
Mümkün değil. İmkanı yok.
Hızlı, hızlı, hızlı.
10.000 dolar almış olmam imkansız. Mr. Beast adamım. Bu gerçekse çılgınca bir reaksiyon göstereceğim.
Tanrım.
<laughs> Bu doğruysa müthiş bir haber. Duygularımı ifade edebileceğimi sanmıyorum.
Woo!
<laughs> Bu para için her şeyi yapabilecek insanlar var. Ne demek istediğimi biliyorsun. Çok güzel bir adamsın dostum, ciddiyim. Hayatım boyunca senin gibi birini aramışım gibi hissediyorum ben. Evet, evet muhteşemsin.
Odaklan Toby. <laughs> Odaklan. 10.000 dolardan söz ediyoruz.
Dostum bu gerçek Mr. Beast gibi. Bu harika.
Ne? Bağış olarak mı gönderdi?
Evet.
Dostum, eğer Mr. Beast sohbetteyse bu gerçek olmak üzere demektir.
İmkansız. Evet, evet.
Aman tanrım. Mümkün değil.
Ne oldu? Neden sol kulağımdaki ses gitti dostum? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Sol kulağım. Solum. Ah, sol kulağım.
Bilmiyorum.
Ah, lanet olsun.
<laughs>
Nasıl anlamadı? Anlamadım.
Aman tanrım.
Ah, bunu senin için yapacağım.
Oyunun en kötü yanı kardeşim.
Çok iyi.
Evet, işte bu kadar.
En kötü yanı.
İşte bu kadar, evet.
Olamaz.
Ürünlere yatırım yapmayı unutmayın. Dediğim gibi video muhtemelen telif yiyecek ve hiç para alamayacağız. İstediğiniz kodu kullanın ve kime istiyorsanız ona destek olun.
Hadi gidelim.
Görüşürüz.